Nemden diyor, beni diyor F tipine götürün diyor. F tipine götürün beni diyor. Sen ne analar ağlattın dürzü. Şimdi orada dizi ağrıyormuş. Şimdi dizi ağrıyormuş da. Şimdi ondan sonra 30 tane 33 tane eri kurşuna dizmiş olan adam yaşıyor. Onun için evvelki hükümet ve bu hükümet Avrupa uyum yasaları adı altında, öncekiler çıkarttı tabii, idamı kaldırdılar. Biz neye mal olursa olsun o idamı getireceğiz ve çocukların ırzına geçip onu boğup kör kuyuya atan, böyle zevk için geldim adamın başına pompalı tüfekle sıkıp dağıtıyorum diyeni idam ederiz. Başka yolu yok. Yok. Evet. Biri gelecek, vatan toprağını peşkeş çekecek filan, ihanet edecek. Fakat biz de insan hakkı diyeceğiz buna. Anadolu çocuğunun canı patlıcan mı? Onu doğru doğruya.
Çek çek. Başkanım şöyle.